Arkadaşlar, bugün bir evde Visual Studio kurmadan kod çalışabilmeniz için bir site göstereceğim. Adı Replit. Başlangıç için biraz kayıt için biraz uğraşmanız gerekiyor ama uğraşmanız da değil, biraz hızlı geçemiyorsunuz ama diğer online compiler'lardan çok daha iyi olduğu için bu siteyi öneriyoruz. Replit'e girdim. Login dedim. Daha sonra Continue with Google. Bir Google hesabıyla gireceğim. Sizin için yeni bir kayıt oluşturdum çünkü. Kaydı da görebilmeniz için. Ayazma Team hesabımı seçtim. Devam et diyorum. Bana bir iki tane soru soruyor. İlk kayıtta, sonra da sormuyor. Direkt giriş yapabiliyorsunuz. Evet. Ne için kullanacağın gibi bir durum var. Direkt burayı continue diye geçiyorum. Buraya adımı soyadımı girdim. For personal use seçtim. Burayı none seçtim. İstediğinizi yapabilirsiniz ama pro seçerseniz para istiyor. Evet, bana önerilerde bulundu. Ben free'sini diyeceğim. 3 tane proje oluşturabiliyorum. Siz zaten tek projede denersiniz. Continue with Starter dedim. Ve bu kısma geldim. Şurada ne yapmak istediğimi soruyor. Ben buralarla ilgilenmeyeceğim. Direkt Create REPL diyeceğim. Şurada da var. Create REPL dedim. Upgrade etmeyeceğim. Buradan nasıl çıkıyorduk? Ha, choose template, özür diliyorum. Choose template dedim. Şu agent'ı geçtim. Choose template dedim ve buradan C# diye seçiyorum. İki tane çıkıyor. Ben alttakini kullanıyorum. İkisi de aslında çalıştırdığını biliyorum ama şu mono'yu da kullansanız olur ama şunu seçtim. Ve create REPL dedim. Yine beni bir yapay zeka asistanına yönlendirecek gibi bir durumumuz var. Önemli değil. Kapattım. Şurada asistanım var. Asistanı kapattım. Şurada main CS var. Artık buraya kod yazabilirsiniz. Bir tane basit bir kod yazacağım. Daha doğrusu birkaç tane basit kod deneyeceğim. Bu arada burada console read key gerekmiyor. Çünkü bir siyah ekran açıp kapamadığı için bir tane integer bir değişken oluşturacağım. String'i double siz denersiniz. Şu güzel parantezleri yemeyelim. Yedik galiba. Bir dakika. Evet, tamam. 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 Şöyle, evet. Bir integer değişken oluşturdum ve bu değişkene bir kullanıcı giriş yapacağım. Console nokta readline. Evet, readline. Bu arada diğer online compiler sitelerinde öneri yok ama burada var. Aynı Visual Studio gibi size öneride bulunuyor. Integer 32 gördüğünüz gibi. Kod yazması diğer online compiler'lara göre daha basit.
Evet. Şöyle kullanıcı girişimi yazdım. Kullanıcı girişi deneyeceğim. Bir de set cursor deneyeyim. Çoğu compiler, online compiler sitesi, online kod yazma sitesi set cursor pozisyonu desteklemiyor. Kodu yazabiliyorsunuz. Ama imleci gönderip yazdırmıyor. Yani orada başta bir yerde yazdırıyor. Şöyle 6015'e imleci göndereyim. Ve console nokta write line yazayım. A'yı yazdırsın 6015'e gibi. Kodumu çalıştırıyorum. İyi izleyin. Kod çalışıyor. Ha, bir giriş bekliyor benden. Evet. 15 girdim. Enter'ladım. Ve gördüğünüz gibi 6015'e şeyi yazdırdı. Readline burada gerekmiyor çünkü yan tarafta açtığı için. Burayı kapatır çalıştırdığınız sürece o konsol açılacaktır. Yine bir giriş bekliyor. Enter. Evet, gördüğünüz gibi yazıp çalıştırabildiğim bir kod bloğum var. Burada her şeyi deneyebilirsiniz.